Evet, bu tartışmanın sebebi benim. Merhaba. Özür dilemeliyim değil mi? Gel oğlum. Geç şöyle.
Abla, ne işin var senin burada? Eve git hadi.
Bunların sebebi benim Kalu. Özür dilemeliyim.
Hayır abla.
Sen konuşma, yerine otur.
Hayır abla.
Yerine otur dedim. Ben halledeceğim. Eğer benim özür dilemem bu sorunu ortadan kaldıracaksa benim için bir sakıncası yok. Bay Madan'dan özür dileyebilirim. Evet Bay Madan, siz bu olay için beni suçladınız. O yüzden ben özür dilemeliyim. Hatta bütün köylülerden özür dilemeye hazırım. Vaktinde benim kardeşim bu köye gelin geldi. Yani hepiniz akrabamsınız. Akrabalarımızın önünde saygıyla eğilmek iyi bir şeydir. O yüzden sizin önünüzde seve seve eğilirim.
Ama teyze...
İzin ver konuşayım Basant. Bay Madan, lütfen biraz aşağı inin. Siz çok yüksekte duruyorsunuz. Oraya kadar çıkamam. Eğer dizlerim ağrırsa masaj yapacak haliniz yok. Lütfen aşağı inin. Hadi ama. Bay Madan, sen benim oğlum yaşındasın. Bir anne bile hata yaparsa özür dilemesi gerekir. O yüzden lütfen özrümü kabul et. Affet beni.
Durun, hayır, hayır.
Ama teyze, ne yapıyorsun sen?
Neler oluyor? Neden böyle bir şey yaptı?
Ne yapıyorsunuz siz?
İstediğin bu değil miydi? Ailemin önünde diz çökmesini istiyordun. Artık mutlu olabilirsin. Yapıyorum işte. Diz çöküyorum.
Hayır. Durun, bir büyüye diz çöktürerek günahkar olmak istemem. Eğilmenize hiç gerek yok.
Peki sen aslında ne istiyorsun?
Dün benim aileme mango vermek istemediğini söyledin. Ama bütün köye dağıtabilirim dedin. Ben de senin mangolarını getirip bütün köye dağıttım. Ama yine de mutlu değilsin. Neden içinde bu kadar çok öfke büyüttün? Sana hatırlatmalı mıyım? Bunların hepsi bir karış toprak yüzünden. Haksız mıyım?
Yeter artık teyze, biz konuşuruz. Sen kendini yorma.
Ben de konuşuyorum Basant. Ama böylesi iyi oldu. Herkesin önünde açık konuşmamız çok güzel. Kardeşlerim, kaçınızın çocukları okula gidiyor? Çok güzel. Sayı çokmuş. Peki çocuklarınız nerede oynuyor?
Kuyunun yanında küçük bir alan var. Orada oynayabilirler. Oraya giden çok çocuk var ama benimki kuyuya taş atıp duruyor. O yüzden artık izin vermiyorum.
Çocuklar benim bahçeme de zarar verdi. Ben de artık yasakladım. Girmelerine izin vermiyorum.
Doğru. Benim bahçemde de her gün çocuk ayak izleri oluyor. Sabah akşam bahçeye girdiklerini biliyorum. Onunkinden sonra benim arsama dadandılar.
Yüce Tanrım, lütfen koru bu insanları. Şehirde yaşayan çocuklar da böyle. Bu sorun orada da var. Oyun oynayabilecekleri yerler istiyorlar. Çünkü buna ihtiyaçları var. Düşünmüştüm ki burası şehir değil, farklı olur. Çiftçiler öyle düşünmez demiştim.
Tabii ki biz de öyle düşünüyoruz. Gelişmek, büyümek için bütün gücümüzle çalışıp uğraşıyoruz.
Ve bir karış toprak parçası için birbirinize düşman oluyorsunuz. Düşünsenize. Atalarımız size ne derdi acaba? Kocaman insanlar toprak savaşına giriyorlar. Yetişen bütün ekinler toprağın süsüdür aslında. Ama düşünecek olursanız siz tabiata zarardan başka hiçbir şey vermediniz. Sadece o sizi besliyor. Küçük bir toprak parçası. Sizin için neler yetiştirip verdi bir düşünsenize. Toprağa bunu yaptığınız için kendinize ne ceza vereceksiniz merak ediyorum.
Tamam teyze. Hadi artık yeter.
Neden yetecekmiş? Birinin onları uyandırması gerek. Çocukların oynayacak yeri yok. Üstelik toprak bomboş duruyor. Hem bir şey ekmiyorsunuz, hem çocukların oynamasına izin vermiyorsunuz.
Bay Madan, merak ettim, senin çocuğun yok mu?
Lütfen hanımefendi. Mesele o değil ki. Ben çocukların oyununa engel olmak istemem. Niyetim o değil. Sadece ben orayı aslında daha büyük bir iş için ayırmıştım.
Biliyorum. Babanın anısına bir mabet yaptırmak istiyordun, haklıyım değil mi? Doğrusunu istersen bunu duyduğuma çok sevindim. Ama bu konuda sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şunu unutma oğlum. Atalar değerlidir. Biliyorum ki bu köyde herkes ölmüş insanlara saygı gösteriyor. Sizin için değerliler. Ama aynı zamanda bu köyün çocukları var. Onlar mutlu olursa ataların huzur bulur. Bak Kalu, Basant'ın babası o arsayı okula bağışlamakla kalmadı. Ayrıca çocuklar için iyi bir gelecek istiyordu. Köyün gelişmesini istiyordu. Evet Bay Badan, bu konuda ne söyleyeceksin? Evet muhtar. Ben söyleyeceğimi söyledim. Artık karar sizin. Ama sizden rica ediyorum. Kararınızı bir tarafı gözeterek vermeyin. Köyün faydasını düşünün.
Kardeşlerim, Bayan Kalyani'nin ablasını dinlediniz. Çok güzel konuştu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Son derece haklı. Doğru söylüyor. Ona katılıyorum. Kadın haklı.
Kardeşlerim, meclis kararını verdi. Oradaki boş arsa okula verilmeli. O arsa artık çocuklar için bir oyun alanı olacak.
Evet,
tamam mı?
Evet, çok doğru bir karar.
Harika.
Çok doğru.
Çok iyi oldu. Doğru karar.
Evet.
Kesinlikle.
Doğru karar.
Evet.
Kalu, artık rahatlamışsındır umarım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Düşman arttırmak için çok fırsatın olur ama dostluk az denk gelir.
Öyle bir an bulursan hiç kaçırma.
Kalyani hanımefendi, böyle bir ablan olduğu için gerçekten çok şanslısın. Ablan hep doğru yolu gösteren örnek bir hanımefendi. Sorunu çözmek için basit bir çare buldu.
Hayır, o sorun daha çözülmedi ki. Baymadan gelir misin? Bayron, Basant, hadi sarılıp barışın. Sorunlar çözülsün. Hadi Bayron. Basant, hadi oğlum. Yürü, yürü.
Bravo. Evet. Evet, harika. Evet. Çok iyi.
Kesariya Balamu avo.